Merhaba, herkese iyi akşamlar. Instagram'da 2 gün önce bir paylaşım yapmıştım. Bu paylaşımı daha önce de defalarca kere yaptığım olmuştur. Çünkü ülkemizin gündemini bir hayli meşgul eden konulardan bir tanesi. Özellikle evlilik camiasında en sık karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi. Evli kişilerin öz ailesinden ziyade kök ailesine haddinden fazla bağımlılığı. Bu genelde bizim evlilik çatısı altında çok sık yaşadığımız problemlerden bir tanesi. Ama aslında bu problem başka problemlerin habercisi de olabilir. Ben paylaşımın sonunda şöyle bir soru sormuştum. Değer görmediği halde kök ailesine neden gider? Şimdi bunun birkaç tane cevabı olabilir. Bunların hepsini tek tek incelemek istiyorum. Çünkü takipçi kitlemin hangisinin hangi sebeple yazdığını bilemeyeceğim için ve bu konuda birçok soru aldığım için hepinizin nedenleri farklı olabilir. Hepinize kısa kısa en azından değinmiş ve cevap vermiş olmak istiyorum. Bununla ilgili sitede yazılar var. Mutlaka yazılarım var. Evliliğe dışarıdan müdahaleler nasıl engellenir konusunda falan ama videonun bu konuda size daha sağlıklı bir cevap içereceğini düşündüğüm için ve daha samimi bir paylaşım olacağını düşündüğüm için video çekmek istedim. Şimdi konuyu bir baştan ele alacak olursak eğer, evet evleniyoruz. Bir çatı altına giriyoruz ama gerçekten eş olabiliyor muyuz? Yani evlilik atılan bir imza mı? Ya da bu kadardan ibaret mi diyoruz? Tabii ki de değil. Çünkü bizler özellikle Türkiye'de biliyorsunuz sadece kişilerin evliliğinden oluşmuyor. İki kişi bir araya gelebilir ama geçmişinin travmaları, geçmişinin yükleri, mutlulukları, sevinçleri, iki farklı ailenin kültürü, ne kadar Türkiye'de olarak biz hepimiz aynı kültüre sahip olduğumuzu düşünsek de biliyorsunuz ki her ailenin kendinin bir kültürü var. Ve bu bizim sadece evlendiğimiz kişiyle sizin kısa sürede başarıp da kendi kültürünüzü oluşturmanız çok mümkün değil. O da ailesinden getiriyor, siz de ailenizden getiriyorsunuz. Ve doğal olarak aynı çatı altına girdiğiniz için ilk başta yaşadığınız çatışmalar çok çok normal oluyor. Ama bunları idare edebilmek ve idare ettirebilmek gerekiyor. Boşanmaların %90'ı, büyük bir çoğunluğu diyeyim, şu an rakamları vermek belki yanlış olur ama ilk 2 yıl içerisinde sallantıların çok olduğu dönemde ve böyle birbirimizi tam anlamamız gereken dönemde. Şimdi evlilik bağımlılığı dediğimiz, evlilikte aile bağımlılığı dediğimiz konu aslında tamamen şu. Kişi evleniyor. Evlendikten sonra öz ailesi yerine, öz ailesi dediğimiz kavram nedir? Belki aranızda bilmeyenler ya da hatırlamak isteyenler olabilir. Öz aile, kendimiz, eşimiz, çocuğumuz, bizden oluşan küçük çekirdek aileden bahsediyorum. Kök aile ise bizi dünyaya getiren anne babamızdan bahsediyoruz. Şimdi öz ailesinden ziyade, yıllar da geçse öz ailesini benimsemeyenler olabiliyor. Kendi kök ailesine karşı hala bağlılığını, bağımlılığını sürdürenler var. Tabii ki de ailemizi bir kenara atmaktan bahsetmiyorum. Onlarla bağımız ömür boyu devam edecek.
Bağımlılıktan bahsediyoruz biz. Haddinden fazla onları yaşamımıza almaktan bahsediyoruz. Öncelikleri tamamen onlara vermekten bahsediyoruz. Şimdi paylaşımın sonunda dile getirdiğim gibi neden bizi değil de, yani öz ailesini değil de kök ailesini tercih eder demiştik. Bunların başında bir kere kişinin kendisine yönelik bir özgüven düşüklüğü meydana getirmiş olabilir. Yani hani ben tek başıma yapamam, ailemle beraber yürütmek gerekir. Burada tabii ki ailenin yetiştirme tarzı da çok önemli. Hani böyle el bebek gül bebek tarzı dediğimiz tamamen helikopter anne babalığı boyutunda büyütülmüşse çocuk, evlilik kurumunu çok devam ettirmekte kendine güvenmiyor olabilir. Şimdi böyle bir durumda ailesinin desteğini her zaman arkasında hissediyor olabilir. Aile bu yönden çocuğunu besliyor olabilir. İşte en önemli noktalardan bir tanesi bu. Kişi hala maddi manevi kök aileden besleniyordur. Bu kök aileden beslenme konusu ne zamana kadar devam eder? Kendi gücünü sağlayana kadar devam eder. Örneğin bir işi yoksa ve aile hala destek oluyorsa kişinin onlara karşı bu gücünü devam ettirmesi çok normal. Hani anneden babadan bir kira yardımı alabilir, işte maddi anlamda işi yoksa destek alabilir ve bu onların boyunduruğunda yaşamasını sağlar. Şimdi bunun farkında olması var, farkında olmaması var. Kendinin buna yönelik bir çabası olmayabilir. Çabası da olabilir. Örneğin işi yoktur, iş arıyordur. Bu çabadır. Yani bir kendi ekonomik özgürlüğünü sağlamak için, ailesine kendi gücüyle bakabilmek için bir çabası vardır. Bir de kendisinin iş bulamamasına yönelik hani bir kılıf bulması vardır. Hani ben iş bulamıyorum. Ailem bana bakar. Zaten bakmak zorundalar. Onlar da bunlardan memnun. Sonuçta ben onların çocuğuyum deyip devam ettiriyordur. Böyle bir durumda eşlerin sinirlenme olasılığı daha yüksek. Karşı taraf için söylüyorum. Kadın ya da erkek. Ki genelde takipçilerin %90'ı hemcinslerimden oluştuğu için erkek tarafından şikayetçi oluyorlar. İşte ailesine bağımlılığı devam ediyor. İşte ekonomik özgürlüğümüzü sağlayamadık hocam. Bu ekonomik özgürlük olan, yani maddi bağımlılıktan bahsediyorum. Maddi olarak o taraftan destek gördüğümüz için hala annesinin babasının boyunduruğu altından çıkmak istemiyor ve bundan da şikayetçi değil. Böyle bir durumda sizin eşinizin hangi kaynaktan beslendiğini iyi keşfetmeniz gerekiyor. Maddi mi, manevi mi? Yani şu da var. Şimdi maddi anlamda beslendiğini düşünüyorsanız eşimize bu yönde destek olmalıyız. İşte iş arayışlarında arıyordur örneğin. Çok böyle bulamadığı zamanlarda daha destekçi olmamız gerekiyor. Hani evet başarırsın, yaparız beraber ya da bilmiyorum sizler çalışıyor musunuz ama çalışan hanımlarımız da var. Şimdi böyle bir konuda destek olunabilir. Hiç bundan rahatsız olmayan bir eşiniz varsa örneğin, Şimdi bunun altında da neden rahatsız olmadığı önemli. Karşı tarafın bir rahatsızlığı olmayabilir. Anne baba da çocuğunun kendisine bağımlı olmasından mutlu olabilir. Yani evet, biz onlara maddi anlamda güç verdik. Belki de rahatsız, bilmiyoruz. Rahatsızsa daha önemli. Çünkü karşı taraf da sizin bir destekçiniz olmuş oluyor böyle bir durumda. Ama rahatsız değilse, devam ettiriyorsa burada sizin önemli olan eşinize ne kadar destek olup olmadığınız. Şimdi özgüven eksikliği dediğim gibi bunu eşimize biraz biz kendimiz destek vererek aşmaya çalışmalıyız. Tabii kişi bunun da farkında olmalı. Şu an belki beni bağımlı olan kişi de dinliyor. Örneğin ailesiyle hala bağlarını koparmak demeyelim de haddinden fazla olarak ailesine öncelik veren kişiler de dinliyor olabilir. Burada kendinize yönelik bir özgüven çalışması yapmanız gerekiyor. Bilmiyorum, belki ailenizden almadınız bunu ya da çalışmamak sizin için daha rahat geliyor. Ama burada kendinizin ekonomik özgürlüğünü sağlamanız size ve ailenize güç kazandıracak. Ki yuvanızın daha sağlam ve sağlıklı olmasını sağlayacak. Şimdi böyle bir durumda maddi kaynağı az çok anlatabildim umarım. Yani kendi ekonomik özgürlüğümüzü sağlamamız gerekiyor. Ya da eşimize bunu şöyle farkında oldurabiliriz. İşte kendi ekonomik gücümüzü sağlarsak eğer işte şunlar şunlar olur. Yani bunu şöyle sürekli şikayetlenme modunda değil de hani ya şunu yapıyorsun bunu yapıyorsun eleştirel bir tavır büründüğümüz zaman eşimiz bizden ziyade karşı tarafı tercih edecektir. Bu her zaman böyle. Şunu düşünelim. Bir çocuk için eşimizi bir kenara bırakalım. Eleştirilmeyi bir kenara bırakalım. Küçük bir çocuk. Siz ne kadar eleştirirseniz, siz ne kadar sen dili kullanırsanız, yani suçlayıcı dili kullanırsanız eleştirmeyen tarafa gider. Belki evet yanlışı söylüyordur karşı taraf. Ama onun için önemli değil. Eleştirilmeyen taraf her zaman işte ya da bunu daha uygun dille ifade eden taraf her zaman çocuk için cazip gelecektir. Söylemek var, söylemek var. Sizi anlıyorum. Hani belki dışarıdan hocam söylemesi kolay, yıllardır bunu yaşıyorum diyebilirsiniz. Bu sesleri de duyar gibiyim ama önemli olan biraz daha derin bir nefes almak ve karşı tarafla rakip pozisyonuna değil, ekip pozisyonuna geçmek. Yani şimdi sürekli karşı tarafı eleştirdiğinizde zaten siz kaybediyorsunuz. İşte annen şöyle de bak seni kullanıyor da babam böyle, kardeşlerin her yere seni çağırıyor. Bunun yerine biraz daha böyle kendinizi onların tarafındaymış gibi hissettirirseniz, eşinize gerçekten eş olabilirseniz, eleştirmeden dinlemek, yargılamadan önce bir dinlemek. Bunları yaparsanız eğer sizin söyledikleriniz daha etkili olur. Aynı dediğim gibi bir çocuk gibi. Çocuğun size rehberlik edebilmesi için bir kere öncelikle yapmanız gereken şey onun tarafında olmak, onu anlamak, o anladığını hissetmek, duygusunu anlamak, gözlerinden okumak ve size güvenmesini sağlamak. Bir çocuğun size rehberlik etmenize müsaade edebilmesi için öncelikle size güvenmesi ve sevgi bağını kurması gerekiyor.
Burada önemli olan dediğim gibi illaki eşinizin bir yönden beslenmesi vardır ve karşı taraf bu kaynağı kullanıp eşinizi kendi tarafında illaki çekiyor olabilir. Belki de çekmek de istemiyordur. Yani belki onlar da çocuklarının sürekli gelmesinden iki tip aile. Yani belki de gerçekten sizin bir yuva olması zamanla yetiştirdiği yanlış yöntemlerden dolayı çocuk artık kendilerinden kopamadığı için belki onlar da şikayetçi. Hani artık oğlum git kendi yuvan var ya da işte git kızım kendi yuvan var deniliyordur ama çocuk geçemiyordur, vazgeçemiyordur. Burada da sıkıntı var. Şimdi böyle bir durumda güçlenmeniz gerekiyor. Bu demek oluyor ki hem bireysel olarak, eşler olarak birbirinizi tanımanız gerekiyor. Bireysel olarak güçlenmeniz de gerekiyor. Bir de evliliğinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Her manada. Şimdi karşı taraf bir kaynağı kullanıyor olabilir ama bu kaynağın demek ki sizde bir eksik olması var. Şimdi eşiniz sizden yeterince duygusal anlamda her anlamda beslendiğinde dışarıya gider mi? Gitmez. Bu şöyle ki sadece anne baba bağımlılığından bahsetmiyorum. Zaten bağımlı olmaya müsait bir yapısı varsa bugün anne baba olur. Allah korusun onlar vefat ettiğinde bambaşkası olur, bir komşu olur. Yani bu kişilik eğer dışarıdan yönlendirilmeye müsaitse, evliliği üçüncü kişilerin sözünü almaya müsaitse diyeceği nedir? Ben zaten bunu yaşıyorum. Yani ben dışarıdan birinin yönlendirilmesinin farkında bile olmadan karşı taraf sürekli karşı tarafın taleplerini yerine getirecektir. Farkında bile olmaz. Çünkü alışmış ve içeride onun ortaya koyabileceği bir gücü yok. Çünkü eleştiriliyor. Kadın olsun erkek olsun eleştirilmediği yerde daha mutludur. Gücünü ortaya çıkarabileceği yerde daha mutludur. Sürekli dışarıdan geldiğinde eleştirel bir tavırla yaptığımız her şey ona batmaya başlayacaktır. O yine aynı şekilde pofpoflandığı yere, beslendiği yere gidecektir. Şimdi bu aslında aile bağımlılığı diye girdim konuya ama eşinizin dışarıda bir bambaşka bir bağımlılığı olabilir. Şimdi manevi yönden kullanıyorlardır. İşte her şeye o yetişiyordur. Duygusal destekçileri oluyordur ailesinin. Yine aynı şekilde beslendiği kaynak önemli. Onu hangi güç olarak görüyorlar? Belki de evde sizin eşinize vermediğiniz sorumluluk. Yani örneğin işte sana ihtiyacım var demenin bir yolu vardır. Bir de biz sessiz iletişime geçiyoruz. Bu da sıkıntı. Bundan da birazdan bahsetmek istiyorum. Ve benim sana ihtiyacım var demiyoruz ama dışarıdaki bir adam işte oğlum, kardeşim benim sana ihtiyacım var ya da kızım gelir misin ihtiyacım var deniyor. Manevi olarak da onlara hizmet verdiği için mutlu ya da manevi olarak kendini onlara sorumlu hissediyor. Şimdi böyle bir durumda yine bizim aynı kaynağı kullanmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Benim sana ihtiyacım var. Bak sen olmasan bizim ailemiz şu durumda olur. Sen olduğunda biz böyle oluyoruz. Biz çok mutluyuz. Çocuklarının gözleri seni arıyor. Benim gözüm seni arıyor.
Biz sen olduğunda daha mutluyuz. İşte sen gittiğinde biz şunları yaşıyoruz değil. Sen varken bizde şunlar şunlar oluyor. Yani onu değerli hissettirmek, onu önemli hissettirmek. Ben bu evde bir işe yarıyormuşum. Ben aslında bu evde değerliyim. Benim ailemin bana ihtiyacı var dedirttirebilmek önemli. Biz o yüzden karşı tarafın eksik olan yanını, yani kendi eşimizi ya da kendimizi biliyorsak eğer, karşı tarafa da bunu dile getirebiliriz. Yani ben anneme babama şundan dolayı gidiyorum ya da karşı tarafa şundan dolayı gidiyorum. Bana mutlaka işte benim şu konuda desteğe ihtiyacım var. Eğer bağımlı olan kişi bizsek demiştim biraz önce. Yani dinleyenler arasında mutlaka vardır. Ailesine gitmek istemeyip de bir şekilde onlara sürekli kendine yardım ederken bulanlardan bahsediyorum. Ailede size verilmeyen nedir? Eşinizden beklentileriniz nedir? Biz sessiz iletişim yapmaktan çok hoşlanan bir toplumuz maalesef. Ben söylemesem de anlasın. Benim hareketlerimden anlasın. Benim jest ve mimiklerimden anlasın. Ben bugün konuşmazsam anlasın. Kısa süreli böyle evet sessiz kalmak iyidir. Öfkenin ilk 20 dakikası konuşmamak iyidir. Öfke ya da yaşanılan bir sorun arkasında ama daha sonrasında uzun uzun küslükler bize iyi gelmez. Sessiz iletişimler bize iyi gelmez. Birbirimizi yokluğumuza alıştırmaktır. Ve o yokluğu ailesiyle, çevresinden herhangi biriyle doldurmaya çalışan bir yapısı olabilir. Çünkü insanoğlu iletişim kurmak üzerine yaratılmıştır. İletişim bizim temelimizde var. Olması gereken bir şey. Böyle bir şeyde evde kurmadığı iletişimi doğal olarak dışarıda arayacaktır. Şimdi evliliğimizi güçlendirmekten bahsettik. Bunun da bir tane en güzel yöntemi birbirimizi tanımaktır. Karşı tarafın beslendiği kaynağı iyi keşfetmek. Bunları anladık. Burada hiçbir problem yok. Peki evliliğimizi nasıl güçlendireceğiz hocam derseniz, evliliğinizdeki eksiklikleri ben tabii ki baştan itibaren bilemem. Ama şu var. Temel konular nedir? İletişimsizlik. Evlilikte eksik olan cinsellik. Bunlar evliliğin temel konularındandır ve hani olmazsa olmazlarındandır. Bunlar aranızda problem var mı? Bu konuda bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Birbirinize gerçekten duygusal anlamda bağlı mısınız? Yani sadece çocuk mu tutuyor ya ayakta? Hani çocuk olmasa biz çünkü şöyle diyoruz. Genelde biz çocuk beslenme kaynağımızdır. İşte hocam çocuk için ayrılmıyorum. Çocuk için boşanmıyoruz. İşte çocuk için bir aradayız mı diyorsunuz? Bunlar çok çok önemli. Genelde öyle değildir. Çocuk için beslendiğini söyler. Çok çok yanlış. Ama dediğim gibi yine de bu sözü söylüyorsanız eğer, yani eşinizden gerçekten uzaklaştığınızı hissediyorsanız bence bir araya gelip tekrar bu konuyu konuşmanın vakti gelmiştir. Ya da beraber bir durum değerlendirmesi yapabilirsiniz. Bu bir gerçek. Şimdi diğer Gittiklerden sonra birbirinize ne kadar değer verdiğiniz önemli. Birbirinize ayırdığınız vakit önemli. Birbirinizin sözüne verdiğiniz değerler önemli. Yani örneğin dışarı gitmek istiyorsunuz. Bugün beraber gidelim mi? Ya da işte yapacağınız en ufak işte karşı taraftan yardım alıyorsunuz. Bunlar da çok önemli. Dediğim gibi fikirlerini önemsemek. İşte ben bugün dışarı gitmek istiyorum ya da aileye giderken ya bugün annemgile yemeğe gitsek nasıl olur? Burada fikir almak çok çok önemli. Çünkü kendi başına karar vermiş. Yine ailesi. Ya kıyaslama elbette kötü. Kıyaslama konusuna birazdan gelmek istiyorum ama kıyaslamadan önce asıl sıkıntımız şu. Karşı tarafın da bize değer vermesi önemli. Bu konuyu hiç getirmemek de önemli. Ve ailesine giderken bile benim fikrimi almak istedi. Çünkü ben onun için önemliyim. Önemli olduğumuzu her yerde görmek isteriz. Bizim için öyle. Ama haddinden fazla kıyaslayarak kendinizi karşı tarafla iletişime geçiyorsanız eğer, burada kendinize bir sormanız gerekiyor. Zaten problem olarak bir diğer nokta onu gördüm. Bazı zaman karşı tarafın bağımlı olduğunu düşünürüz. Ailesine çok bağımlı, beni ihmal ediyor deriz ama burada diğer bir konu şurada, diğer bir konu çok önemli. Biz kendimizi sürekli yetersiz ve değersiz mi hissediyoruz? Karşı taraf burada kendimize sormalıyız. Hani eşimizi inceleyelim, karşı taraftan nereden besleniyor demiştim size. Ama sizin de çocukluğunuzdan getirdiğiniz bir geçmiş var. Yani yıllardır o getirdiyse siz de getirdiniz. Belki onu bağımlı olarak görüyorsunuz ama belki siz de değersizlik ve yetersizlik duygusuyla boğuşuyorsunuz farkında olmadan. Sürekli karşı tarafla kendinizi kıyaslayarak büyütüyorsunuz içinizdeki sorunu. Bu da önemli. O yüzden eğer böyle bir problemi sürekli dile getiriyorsanız ve ailesi mi önemli, ben mi önemliyim? Her konuda bunu kendi önünüze çıkarıyorsanız eğer, bence bir dur deyip kendinize bu konuyu bir değerlendirmelisiniz. Ben acaba yetersizlik ve değersizlik duygusuyla mı yoğruldum? Bu konu çok önemli. Bununla zaten hani öfke konusunda çok sık değiniyoruz. Öfkenin temel sebeplerinden bir tanesi bu iki duygu. O yüzden ben bununla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum ama eğer böyle hissediyorsanız da kendinizin de yardım alması gerekebilir. Sürekli kıyaslama zaten kendinizi sürekli yersiniz. Olmayan sorunu bile